Yakın zamanda e, Bekir Kelleci e, şehit oluyor. E, bu iki bin on sekizde yine Mardin Nusaybin'de şehit oluyor. Ve onu hepimiz ekranlarda izledik. Bir arkadaşı var, uzman çavuş Süleyman Kul. Cenazesinde tabutunun başında elinde arkadaşının resmiyle, çünkü dört arkadaştı onlar, dördü de şehit oldular zaten. Elinde arkadaşının resmiyle hüngür hüngür ağlıyor. Bakıyor bakıyor ağlıyor. En önde o gidiyor. Ve e, onu toprağa verdikten sonra izni bitiyor. Tekrar Mardin Nusaybin'e görevinin, görevine gidiyor. Bakın görevine giderken az önce söylemiş olduğumuz şeye mukabil olarak söylüyorum. Bir tweet atıyor. Diyor ki Mardin ben sana sığamadım. Gittiğin yerlere bak. Yine geliyorum. Bak ben sana sığamadım, gittiğim yerlere bak ama yine sana geliyorum. Çağırıyor şehitlerimiz. Senin gecende kaybolup gideceğim uzaklara. Bunu biliyorum fakat göreceksin ki kazanan biz olacağız.
Hmm.
Ve bunu dedikten birkaç gün sonra bir patlamada e, o da şehit oluyor.
Hı.
Süleyman Kul da şehit oluyor. Yani yirmi gün önce arkadaşını gömdü.
Ya.
Giderken dedi ki senin bir gecende kaybolacağım. Bunu biliyorum ama göreceksin ki kazanan biz olacağız.
Evet.
Yani biz kaybetmeyeceğiz diyor. Ve bu ruh bunun, e, şu anda da var. Yani hiçbir şey değişmedi.
Bakın nasıl geçmişle bugün arasında nasıl bir bağlantı var değil mi?
Kesinlikle.
Aynı ruh yani.
Bir de hani askerimiz dedik ya, nasıl bir milletiz, nasıl bir askeriz dedik ya. Benim için en önemli örneklerden bir tanesi de Şehit Asteğmen Tunay Civan'dır. Bu e, beni çok etkiler. Mermisi bitene kadar savaşır. bin dokuz yüz doksan altı yılında bölücü terör örgütü mensubu teröristlerle girdiği çatışmada yirmi sekiz kişilik timinde yirmi altı Mehmetçikle birlikte şehit oldu. Yani son mermisi bitene kadar savaştı. Ee, e, fakat e, şehit olduğunda elinde silahı var ve e, onu oradan kaldırırlarken silahını, yani birçok kurşun var üzerinde, fakat silahını elinden bir türlü alamıyorlar. Sıkı sıkıya tutmuş silahını. E, nihayet yani getiriliyor artık, hani e, merkeze getiriliyor, ailesine teslim edecek. Silahı bir türlü elinden hiç kimse alamıyor. Sıkı sıkıya tutmuş. Birkaç kişi uğraşıyor, muvaffak olamıyor.
Hı hı.
En son onun da komutanı olan kişi sesleniyor. Görev bitti asker dediği anda o parmakları hafif yumuşuyor ve silahını bırakıyor.
Değil mi? İnsana kurgu gibi geliyor ama bunlar yaşanmış yani.
Yani bunu yaşayanlar anlatıyor.
Evet.
Hani bu böyle kulaktan dolma, birinden duyma mevzu değil. Bu askeriyemizin en şerefli e, anlarındandır. E, komutanlarımız da bunu anlatır. Görev bitti asker dediği anda silahını bırakıyor.
Yani bakın bu, bu, bu Çanakkale'de de yaşanıyor, günümüzde de yaşanıyor.
Evet. Sancağı bırakmayan
Sancağı bırakmayanlar aynı zamanda e, Kudüs'teki değil mi İlhan Bardakçı'nın anlattığı, yani
Evet, evet.
onbaşı Hasan değil mi?
onbaşı Hasan Kudüs'te de komutanı burada e, nöbette dur dediği için senelerce orada nöbette duran,
Evet.
Evet.
değil mi? Yani bakın bu işte aynı ruh işte.
Ama işte bu e, hani bu üçüncü bölümün giriş mukaddimesinde, paragrafında ifade etti ki hani Türkiye'nin e, bölgede olmasını isteyenlerle Türkiye'nin bölgede olmasını istemeyenler arasındaki mücadele e, aslında şey yani hani e, sert söyleyeyim, net olsun yani.
Evet.
Yani Hira Dağı'nın çocuklarıyla Olimpos Dağı'nın çocuklarının mücadelesi ısrarla ve inatla devam ediyor. Yani aslında mevzu bu. Başka bir şey değil. Geçen gün mesela çok rahatsız olduğum bir şeyi paylaş, paylaş, paylaşmak istiyorum. Ee, çok rahatsız olduğum bir şeyi söylemek istiyorum. Ee, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı e, okullarda e, Dede Korkut kitapları dağıtıyor. Koray Hocam. Hı hı. İnanılmaz bir hizmet. Ee, ekibin arkasında çok ciddi isimler var. Ee, Profesör Doktor Erkan Göksu gibi isimler var. Hı hı. Hani e, Türk tarihine gerçekten ömrünü vakfetmiş. E, ilmi derinliği yüksek. Ondan sonra aynı zamanda bize yolbaşçı olan, yaren olan, e, yetişmemizde vesile olan, ondan sonra çok kıymetli isimler var. Şimdi bu isimler oturmuşlar. Oturmuşlar. Ee, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Sinan Ateş'in riyasetinde, önderliğinde demişler ki biz Türk gençliğine nasıl faydalı olabiliriz? E, ne yapmamız gerekiyor diye düşünmüşler. Özellikle bu orta öğretim grubundaki çocuklara, o yaş grubundaki çocuklara bazı şeyler öğretmemiz lazım. Ne gibi değerler öğretmemiz lazım? Şehitlik gibi değerler öğretmemiz lazım. Dede Korkut'u öğretmemiz lazım. Türk töresini öğretmemiz lazım diye dert sahibi olmuşlar. Bununla dertlenmişler. Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı dört tane beş tane kitap basmış. Bunları milletimizin çocuklarına okullara gidip sizin ders almanız gerekenler bunlardır, sizin öğrenmeniz gerekendir bunlardır diye dağıtmışlar okullarda. E, milletin maneviyatı ve milli duruş noktasında kararsız olan bir tane gazetede çıkmış, manşet atmış. Demiş ki e, okulda siyaset. Şimdi siyasetçi olan Dede Korkut mu? Şehitlik siyaset mi? Anlatabiliyor muyum? Hani bu mücadele içerisinde, bu mücadele içerisinde hani tarafları biz biliyoruz da anlatabiliyorum mu? Hani bazı yerlerden böyle absürt böyle şeyler gelince insan şaşırıyor, kalıyor.
Anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Onun için e, ısrarla bu değerlerin peşinde ve ısrarla bu değerlerin üstünde olmakta fayda var. Çünkü mesela Türk çocuğu Dede Korkut'u öğrendiği zaman neyi öğrenir? Türk çocuğu Dede Korkut'u öğrendiği zaman hakkı öğrenir, hakikati öğrenir, adaletin ne olduğunu öğrenir, adaletsizliğin ne olduğunu öğrenir, savaşmanın, cenkin, alplığın ne olduğunu öğrenir, garibin, gurebanın, hakkaniyetin ne olduğunu öğrenir. Çünkü ya Dede Korkut bizim her şeyimizdir ya, ruhumuzdur yani. Hani Dede Korkut üzerinden bir siyaset inşa edebilir mi?
Olur mu?
Mümkün değil. Yani Türk çocuğu bunu öğrenecek. Ona verecek en büyük hizmetlerden bir tanesi bu. Böyle olmasına rağmen öbür türlü bakıyorsunuz işte o malum mahalleden yükselen seslerle beraber diyor ki okul siyasette. Hani bunu da mutlaka altını çizerek söylemek istedim.
Ne yapalım yani Yunan mitolojisine Akileus'u mu öğretelim yani?
Çünkü niye böyle biliyor musunuz? Hani yani ne yapalım yani?
<laughs> Yani evet, kesinlikle.
Hani bu çocuklar bunu öğrenecek yani. Yani çünkü bizim çocuklarımız neyle beraber düşünüyor Koray Hocam? Şimdi ben mesela bakıyorum, e, kendi fikir dünyamıza bakıyoruz. İşte e, eminim hocamın da öyle. Hani çünkü düşünce tarzımızdan, fikrimizden, duruşumuzdan, ondan sonra yazdıklarımızdan, okumuzdan bakıyoruz. Hani biz karakter analizlerine nerede başlıyoruz? Kategorize etmeye nerede başlıyoruz? Kısımlaştırmaya, kısa, kısas yapmaya nerede başlıyoruz? Ya kafamızın içerisinde bir dünya var bizim. Bu dünyadan bir tanesini o Dede Korkut destanları dediğimiz şeyi oluşturuyor.
Kesinlikle.
Öbürküsünde e, Cenab-ı Mevla'nın göndermiş olduğu Kur'an-ı Kerim'deki kıssalar oluşturuyor.
Evet.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Hani biz evet. kategorize etmeye, anlamlandırmaya buradan başlıyor.
Zaten hocam
Hani sizin verdiğiniz o Yunan dünyasının bizim için bir karşılığı yok ki.
büyük hatamız bu. Şimdi baktığınız zaman e, hani or orayla ilgili çalışma yapan hocalarımız biliyor. E, işte İran'ın Şehnamesi değil mi? Özellikle İslam öncesi kahramanlarını anlatan şeyini İranlar neredeyse köyüne kadar adamlar ezbere okuyorlar.
Evet.
Niye?
Evet.
Ha ki o eski Sasani kahramanlarını, Mecusi kahramanları anlatıyor. Edebi eserdir. Firdevsi yazmışlar.
Evet.
Sahip çıkıyor adam. Bayramlarında falan açıyorlar, evde okuyorlar.
Evet.
Bizim zaten hatamız bugüne kadar o Dede Korkut hikayelerini satır satır çocuklara ezberletmediğimiz.
Kesinlikle. Ya iki, ya hocam iki, iki tane şey. Ya kurban olayım. İki tane şey ya.
Evet.
Yani şu memlekette bütün okulların girişine asılacak söz Dede Korkut'ta var ya. Dede Korkut'ta var. Uyuma. Oğuz'un başına ne gelirse uykuda gelir.
<laughs> Harika değil mi?
Yahu net.
<laughs> Evet.
Anlatabiliyorum mu? Şu son yaşadığımız beş senede on senede yaşadığımız hadiselere bakın ya.
Aynen, aynen.
Gece uyumadım, gündüz yatmadım diyor ya Bilge Kağan.
Memleket olarak anladın mı demek istedim?
Tabii, tabii, tabii,
Hani net
Hocam ben ordumu idare et.
tabii, tabii. Evet.
yani uyuma diyor ya. Oğuz'un başına diyor ne gelirse uykuda gelir.
Bizim hocam
Evet.
İkincisi çok özür dilerim. Hırsız diyor içerideyse kapı kilit tutmaz.
kesinlikle. E bak ki
Oradan beri gelen bir deyim.
Hani anlatabiliyorum demek istedim. Hani ya dedem Korkut beni bunu yıllar önce söylemiş.
aynen, aynen.
Bu memleketin çocukları da hiç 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 kimse kusura bakmasın onu okuyacak yani.
Kaynaklarımız belli hocam dediğiniz gibi, aynen söylediğiniz gibi biz o iki kaynaktan besleniyoruz.
Eyvallah.
Oğuz Kağan Destanı, Dede Korkut hikayeleri, bir de Cenab-ı Hakk'ın vahyi. Bu milletin hamurunda bunlar var.
Evet.
<clears throat> Biz zaten nizami olarak, formel olarak dediğin gibi çocuklarımıza Oğuz Kağan Destanı'ndaki, e, Dede Korkut hikayelerindeki bu anlatılanları ezberletmediğimiz hata bugüne kadar.
Kesinlikle.
Bugüne kadar bu.